Merhaba arkadaşlar, yeni videomuzda hoş bulduk. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve beni izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Sizlere Yemin dizisinin oyuncularından kamera arkası ve bazı Photoshop olunmuş resimleri sizlere sunuyorum arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Yemin dizisinin başrol oyuncusu Gökberk Demirci ve Özge Yağız yeni yılı birlikte kutladı ve çok güzel fotolar ortaya koydular. Ve biz de o fotoları sizlere sunuyoruz arkadaşlar. Ve yeni bölümde bakalım yine reytingleri alabilecekler mi? Ve Yemin dizisinin Reyhan ve Emir'i birbirlerine tutkuyla aşıklar. Ve bakalım Emir'le Reyhan arasında ayrılma söz konusu olabilecek mi? Cemre yine planlar peşinde. Cemre'nin planları Emir ve Reyhan'ı ayırmaya gücü yetecek mi? Cavidan hiçbir şey yapmamaktadır. Bakalım Cavidan hamlesi ne olacak? Ve Hikmet Bey ayağa kalkacak. Ve Hikmet Bey sağlığına kavuşacak. Umarım her şey gönüllerince olur ve çok güzel olur. Seyirci istediği gibi olur. Evet arkadaşlar, hoşça kalın. İyi seyirler. Eğer kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve beni izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın arkadaşlar. İyi seyirler. İşte Yemin dizisinden fotolar.